Arkadaşlar selamlar, ben Mert. Fitness antrenörüyüm bildiğiniz gibi. Bu konuyla ilgili, yani fitness sporu gerçekten zengin sporu mu yoksa işte herkes yapabilir mi gibi bir soruyla yola çıkıp Instagram'da bir video yapmıştım. Makarasını aslında yaptım ama bu konuda biraz konuşmak istiyorum aslında. Sohbet niteliğinde bir video olsun istiyorum. Bu videoları çekme sebebim arkadaşlar, bu videoları çekerken gerçekten onlarca kişinin hayatına dokunduğunu biliyorum. Çünkü Instagram'dan bana çok yazıyorsunuz. Abi YouTube'a video çek. İşte neden video çekmiyorsun? Senin videolarınla beraber yürüyüş yapıyoruz dinlerken. Okula giderken dinliyorum. İşte ne bileyim evde yemek yerken dinliyorum ve bana çok şey katıyorsun gibi mesajlar alıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Gerçekten yani müteşekkir oluyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bakın bu çok önemli benim için. Abone olun, videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla önerin, paylaşın. Gerçekten çok mutlu oluyorum ve ben bu spora başlamadan önce bu tarz kişileri izleyerek, yani o zamanlar YouTube yapan böyle çok kişi yoktu ama yabancı kanalları izliyordum. Çevirilerini falan yapıp izliyordum böyle. Gerçekten çok motive oluyordum ve beni spor salonuna itiyordu. Artık ben bayrağı devraldığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu spora çok emek verdim. 11 senedir bu sektörün içindeyim. Okulunu okumuşum, kendimi geliştirmek için bir sürü fedakarlık yapmışım vesaire vesaire. Ve artık bu bayrağı ben teslim aldığımı düşünüyorum. Ve insanlara bir ilham vermek, bir motivasyon kaynağı olmak için çaba sarf ediyorum. Bu da benim kendi motivasyon kaynağım aslına bakarsanız. O yüzden bu tarz videolar çekmeyi de seviyorum. Sizlere de bir katkım olsun istiyorum açıkçası. Videoyu şimdi şöyle konusuna gelelim. Ama böyle bir sohbet niteliğinde olsun istiyorum arkadaşlar. Kahvemi de yaptım. Kahve içerken dedim bir video çekeyim. Anladınız mı? Fazla buraya kat koymayacağım. Hatta kat koymayı düşünmüyorum. Böyle bir samimi videolar olsun. Videolar serisi olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar, gerçekten bu spor, bodybuilding, fitness, zengin sporu mu değil mi? Biraz bunun üzerine konuşalım istiyorum ama bunun üzerine konuşmadan önce sizi böyle biraz geçmişe götürmek istiyorum. Benim kendi lise hayatıma veyahut da işte ortaokul hayatıma götürmek istiyorum sizleri. Ben lisedeyken de, yani bu spora lise 1'de başladım. Aynen lise 1'de başladım ve lise 1'deyken de proteine ulaşmak, işte dengeli beslenmek, supplement almak, işte bir koçla beraber çalışmak ki bu çok büyük bir şeydi o zamanlar. Yani öyle yoktu zaten böyle bir şey yani. Bunlar çok masraflıydı arkadaşlar. Gene ulaşmak zordu. Bakın zordu. O zaman da zordu. Şimdi de zor. Anlıyorum sizi. Fakat bu para mesela elimizde 5000 TL olduğunu varsayalım.
5000 TL'ye bir yaşam standardı satın alıyorsun. Yani burada spor salonu, supplementler, sağlıklı yaşam, işte protein, tavuk bilmem ne gibi gıdalar var, alabiliyorsun. Burada da işte nargile kafelere gitmek arkadaşlarla, gece kulüplerine çıkmak, sigara içmek, alkol içmek, kumar oynamak gibi bazı kötü alışkanlık, nargile kafeye gitmek kötü alışkanlık demiyorum ama bu da bir hayat tarzı, tamam mı? Yani sen bunu da seçebilirsin, sen bunu da seçebilirsin. Yani ben küçükken, 13 yaşındayken, 14 yaşındayken ben bu hayatı seçtim abi. Ben bu hayat standartlarını satın aldım. Yani beni bilen bilir, ben hayatım boyunca sigara içmedim. Hayatım boyunca alkol içmedim. Yani bunları çok uzak bir yaşam sürdüm. Tamam mı? Çünkü burayı tercih etmem gerekiyordu. Yani supplementimi almam gerekiyordu. Spor salonuna gitmem gerekiyordu. Antrenmanımı yapmam gerekiyordu. İyi beslenmem gerekiyordu. Benim hedefim kendimi geliştirip bu alanda uzman olmaktı. Bu hayatı o yüzden elimin kenarıyla ittim. Aslında fedakarlık gösterdim. Sosyal hayatımdan kıstım. Arkadaşlarım gece kulüplerine giderken, işte yazın tatillerde dolaşırken, alkoller içerken falan filan, onlar bunu yaparken ben gidiyordum, antrenmanımı yapıyordum. Sağlıklı besleniyordum. İşte bu konuda uzmanlaşmaya çalışıyordum. Kitap okuyordum. Blog yazıları okuyordum vesaire vesaire. Bu tarz aktivitelere katılıyordum. Çünkü burada bir hedefim vardı. Yani ben kendi şahsi paramla alabildiğim en olumlu hayatı satın aldım. Yani spor, beslenme, supplement, işte buraya gitmedim. Şimdi şöyle bakarsanız tabii ki burada büyük bir yatırım var. Yani iyi para harcıyorsun, tamam. Hani 5000 TL'den varsayalım dedim ya. 5000 TL buraya harcıyorsun. Sosyalliğinden kısıyorsun. Sosyallik işte ne dersen artık, sosyallik mi? Arkadaşlarınla gece kulübüne gitmiyorsun vesaire. İşte kızlardan biraz kendini soyutlamak zorunda kalıyorsun. Bu hayatı seçebilirsin. Ama istersen bu hayatta seçebilirsin. Bu hayatta da yaşayabilirsin. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Pahalı gelmesi sizin gözünüzü kandırmasın aslında. Buraya da para harcayacaksın zaten. Tamam mı? Eğer ki bunu yapmazsan. Yani demek istediğim, bana kalırsa pahalı değil. Ben bir yaşam standardı paketi satın alıyorum aslında burada. Ben bunu tercih ediyorum, bunu alıyorum. İsteyen bunu da alabilir. Ama burada güzel bir hayat olduğunu düşünmüyorum. Yani kendim bu yüzden küçük yaşlarımdan beri hep iyi bir şekilde antrenman yapmayı, iyi beslenmeyi ve işte kötü alışkanlıklardan uzak durmayı tercih eden biriydim. Hatta size şöyle bir şey anlatayım.
Ben lise 1'e gidiyordum. İşte tabii sınıfta tanışma faslı falan filan var ya. Herkes tanışıyor tabii. Hoca soruyor. Diyor ki sen ne mesleği yapmak istiyorsun? İşte o diyor ki ben doktor olmak istiyorum. Öbürüne soruyor, diyor ki ben avukat olmak istiyorum. Öbürüne soruyor, ben mühendis olmak istiyorum. Öbürüne soruyor, ben mimar olmak istiyorum. Öbürü doktor, yani avukat, hukukçu, işte bilmem ne, ıvır zıvır hep böyle. Sıra bana gelmişti arkadaşlar. Hoca bana sormuş. Demişti ki sen ne yapmak istiyorsun? Ben de ona dedim ki ben antrenör olmak istiyorum. Sınıfta böyle bir sessizlik oldu. Antrenör mü falan. Herkes bir sustu işte. Ne? Antrenör olmak mı? Antrenör ne demek? İşte bilmem ne. Hoca da demişti ki oğlum ya herkes doktor olmak istiyor, avukat olmak istiyor, ne bileyim hakim olmak istiyor. Sen niye antrenör olmak istiyorsun? Ya ben dedim hocam ben bunu tercih ediyorum. Ben bunu seviyorum. Yani ben bunun için emek harcıyorum. Yani ben lise 1'deyken de arkadaşlar oturuyordum. İşte o zaman daha yazılan böyle antrenman bilimleriyle ilgili kitaplar okumaya çalışıyordum. Blog yazıları okumaya çalışıyordum. İşte spora para yatırıyordum falan. Ya ben burayı tercih etmiştim. Yani demek istediğim arkadaşlar, sürekli aslında demek istediğim dedim ya. Çok tekrara mı düştüm acaba bilmiyorum da. Aslında gelmek istediğim nokta şu. Hayatta bazı tercihleriniz var, tamam mı? Tercihler silsilesi zaten hayat. Neyi seçiyorsan abi ona göre yaşarsın. Sen gidersen arkadaşlarınla sigara içmeyi, işte ne bileyim alkol içmeyi, partilere katılmayı tercih ediyorsan bu vücut geliştirme olayını zaten yapamazsın. Bu sana uymaz. Vücut geliştirmek, fit bir vücuda sahip olmak bunları yaparak olmaz zaten. Ama sen vücut geliştirmeyi tercih edersen abi bir yerden kendini soyutlamak zorundasın. Maalesef burası Türkiye. Bunları yapmak zorundasın. Yani ben de orta halli bir ailenin çocuğuydum. Ben de kendimi soyutladım. Gidip ben de üst düzey ayakkabılar, işte marka ayakkabılar, marka kıyafetler giymedim. Aksine sporuma, beslenmeme, antrenmanıma dikkat etmeye çalıştım. Paramı oraya ayırmaya çalıştım. Hani ailemin verdiği parayı oraya yönlendirmeye çalıştım. Üniversiteye geçtiğim zaman sürekli dışarı çıkıp partileyebilirdim. Sürekli eğlenebilirdim. Yani o kadar param vardı. O kadar param var derken çok param yok. Yani ailemin verdiği bir bütçe vardı. Ben o bütçeyi eğlenmeye, işte dışarıda gezmeye, tozmaya ayırmadım. Ben daha çok spora, kendimi geliştirmeye, ileriki hayatımda yapmak istediğim mesleği daha iyi nasıl yaparım? Bunu düşündüm ve buraya yatırım yaptım.
Yani o aldığım ufak parayla sürekli kendime yatırdım. Ya ben bunu tercih ettim. Aslında pahalı değil. Sen hangi hayatı seçmek istiyorsan o hayatı seçeceksin ve yatırımını ona yapacaksın. Diğer hayattan da biraz kendini soyutlamak zorundasın. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Çok tekrara düştüğümü düşünüyorum şu an ama olsun. Yani anlatmak istediğim noktayı anlatabildiğimi düşünüyorum. O yüzden tekrar tekrar bazı örneklerle anlatmaya çalıştım ki daha sizin zihninizde böyle bir şeyler canlansın istedim açıkçası. O yüzden yani. Umarım faydalı olmuştur. Bu sporu pahalı olarak görmeyin lütfen. Kendinize bir yatırım olarak görün. Hem fiziksel hem zihinsel olarak kendinize birer yatırım olarak görün. Kötü alışkanlıklardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Bu şekilde size destek olabilirim. Tavsiyede bulunabilirim. Yani kendi görüşüm olarak tabii ki. Tecrübe ettiğim konular olarak. Bu şekilde arkadaşlar. Yani umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.